Merhaba arkadaşlar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere haşhaşlı revani yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 3 yumurta, yarım su bardağı mavi haşhaş, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Yumurta ve şekeri çırpma kabımıza alıp çırpıyoruz. Sıvı yağ ve sütü ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından kalan tüm malzemelerimizi ilave ediyoruz. Sıvı yağ ile yağlanmış borcamımıza malzememizi döküp alt üst ayarda yaklaşık 30-40 dakika pişiriyoruz. Sıra şimdi şerbetimizi hazırlamakta. 1,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ekleyip kaynatıyoruz. Şerbet ılıdıktan sonra soğuyan kekimize şerbeti döküyoruz. Önceden hazırladığımız bir paket krem şantimizi spatula yardımıyla kekimize yayalım. Dolapta 2 saat dinlenmeye bırakalım. Haşhaşlı revanimiz hazırdır, afiyet olsun.